Hepinize merhaba arkadaşlar. Köyde. Köydeyiz yine. Part 2'deyiz. Bunun geliş videolarını atmıyorum köye gelirken. Atacağım. Geldik. Bugün de köydeyiz. Annemler şurada çapa yapıyor. Bakın. Babam orada oturmuş. Ne yapıyor? Oturmuş. Elinde çapa. Dinleniyor. Daha demin babam benim üstüne video çekmeden önce koskocaman solucan attı ya. Şurayı göster. Gel. Arabamız. Arkadaşlar ya bir tane video çektim. Yanlışlıkla küfür ettim. Yanlışlıkla şurada yılana benzeyen ip gördüm. Ben oraya gideceğim. Yılan. Ölü yılan, yılan dolu. Geçen videoda buralara geldim. Aha bakın şuraya tam için göstereyim. Bekleyin ışığı açayım. Siyah yani. Şöyle. Bu ne lan? Çuval neyse. Yırtık. Ses geliyor oradan. Köpek olabilir. Köpek çuvalları itiyor olabilir. Ben de buradayım. Hoppala. Araba. Araba. Hey. Hey açılmıyor arabamda açılmayan da açıyor. Şuraya gideceğim de. Heh. Biz gideriz ormana hep orman. PUBG Mobile bakın orada. Demiyorum arkadaşlar. Sopa. Part 2 geldi. Şu yanlara gideceğim birazcık. Sonra da babamların yanına geçerim. Video birazcık da yine gösteririm. Evet, o zaman göster ilk biraz dağınıktı. Şu anda Samsun'a gideceğiz. Ama yazın olunca ben Samsun'a göndereceğim. Annem beni 7 günlüğüne bir haftalığına falan Samsun'a götürecek. Arkadaşlar bakın. Bir şey geldi, sıkıntı yok. Tavuklar var burada. Anne. Anne. Ben buradayım. Bir daha el sallasana.
Neredesin oğluşum?
Anne şuna kalktı ya. Oturup oturup oradan taş atıyor.
Ben ne yapayım?
Yuhi.
Yusuf haydi ben evine geliyorum hani hemen.
Babam orada annemler taş atıyor.
Ben bilmem haydi.
Ben de iyi çalıştım.
Dedem de burada.
Gel sen Fatma.
Şuralara gidemiyorum. Orada köpek var. Niye ben yer çekiyorum? Ayakkabılarımı göstermek için çekiyorum sanki. Kombinim güzel bu arada. <laughs> Birazdan gösteririm. Sen şu garip oğlum. Oradan korkuyorum. Kapı da açık. Kedimi de görsek severim. Arkadaşlar. Ne güzel kuş sesleri var. Şuraya birazcık gideyim şurada götürünce eve kadar. Şu arabaları falan çekeyim. Onun köpek. Kapa kapıyı. Ay korktum. Babamların yanına gideyim şöyle takılmadan tapet düşer. Nanayı yeriz. Bap bap geliyorum. Babam çalışmaya başlamış. Başlamış.
Ben otunu alıyorum. Ben kazıyorum, annem dikiyor.
Annemler burada.
Zaten kazıp dikilsin.
Oha. Anne bu ne? Koskocaman.
İncele.
Ben ot atıyorum.
At atıyor.
Bay bay yapıyorum ben.
İnternet atıyor, bu kendi kanalı var.
Vezir Köprü'nün yol Pınar Köyü'ydü ha.
<laughs>
Ne diyeceğim?
Şuraları Yasemin bayağı.
Oha. Vezir köprümüz. Yol.
Vezir Köprü'nün yol Pınar Köyü.
Tamam. Yol. Yollar yine mezra. Devam bilmiyorum. Hadi yeri çekiyorum. İkide bir.
Derse bak da giden Allah Allah. Babanın evi diyor ya bu.
Ne?
Ne yapalım ya? Diyecek tabii. Ya öyle sağda solda gezleri de o. Teke sakallı şey.
Biriniz benle gelse ben de şuraları çekerdim.
Bir şey yapın.
Arkadaşlar elim ağrıdı. Pazar gününde hepinize merhaba. Granny videosu gelecek. Şu an Minecraft'ta Granny'nin evini yapıyorum. Az kalmadı. Bir ay alır. Bir ayımı alır yani okulları kapanmaz. Köpek gitmiştir. Açıl. Wee. Ne yapıyorum lan ben? Deliyim. Bakın şöyle. Şöyle çok beğendim de. Aha içine. Bakın şu kırık tahtalar var. KP. Tövbe.
Yani yanlış anlamayın, şurada KP yazıyor. Görebilirsiniz. Ben demedim yani. Aha bakın şöyle şurayı içeriden göstereceğim. Annemden izin aldım da öyle. Şu o kapıdan gireceğim. Bacadan gideceğim. Anne! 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 Ana! Ana! Şuraya girebilir miyim şuradan? Tamam. Göstereceğim. İp lan bu. Oha! Kediler bakın bak garajımız. Ben çok ilerlemeyeceğim. Aha! Arkadaşlar böyle ben çok iyiyim. Şu otlara bakın. Ben ayrı kanal açayım. Böyle oyun videosu falan bu kanalıma atayım. Öbür şeyde <laughs> böyle videolar atayım bence. Aklıma öyle fikir geldi. Bir şeye bastım. İşte arkadaşlar <laughs> çok gelmeyeceğim dedim, geldim ya lan. Bakın şöyle. Tanker. Biz bunun içine şaka yapıyorduk. Yani içinde su var. Tükürüyorduk. Şurada küçük kediler vardı. Hatta öbür bir izlemediyseniz birinci videoyu izleyip şey diyordum. Şurada kediler vardı. Onları seviyordum. Ama sahibi gitti, kapıyı kapattı aga be, öyle demiştim. Tam şuralarda şu kapının önünde falan şurada seviyordum arkadaşlar kedileri. Tırmıklıyorlardı. Şurada bir yerde kova bulmuştum. Kedilerini kapatmıştım. Kediler kapatmamıştım aslında. Yavruydu arkadaşlar kediler. Yeter bugün bu kadar. Sonra işte bugün neyse. <laughs> Yoksa yeter. İp. Ya video değil. Buraya bakmak yeter. <laughs> İşte bu arada köye gelirken video çekerken bir anda başım ağrımaya başladı. Yemek yememiştim. O yüzden çekemedim yani. Bir tanesi 5 dakika, bir tanesi 10 dakika oldu. Sonradan da abim video çekiyordu. Annem de şey dedi, abi sana atar. Yani köy girişini çekememiştim. Abi sana atar, sen de YouTube'a atarsın dedi. Ben de geldim.
Taş, taş kalın.
Mizrahiye, mezrake, mezrake.
Şöyle. <laughs> Artık elim yoruldu. Uy.
He?
Ay.
Ya
Şunu ben...
Eğer bir daha durursa taş gibi olur.
Anne, şunu ben şuraya yaslıyorum. Kendim birazcık göstereceğim.
Ne yaparsın ya?
Tamam.
Enes'e bak bakalım.
Arkadaşlar kaçıyoruz.
Enes.
Arkadaşlar.
Kocaman büyüdüydü ya.
Aman iyi.
Koca ağaç oldu daha bu şey. Aslında sonradan kurudu.
10 dakika oha bit.
Çekti mi lan? He? Aşana da aşana da. Aşana da bu da sulu.
Aa doğru arkadaşlar, size bir tane kapalı yer vardı, onu gösterememişti. Kuş yumurtası falan demişti. Dedem de gidiyor.
Dedem de gidiyor, ben de gidiyorum. Oğlum sana haberler şeyler alın içeri lan.
Onu diyorum ya, ite boşuna ya.
Ay düşüyordum. Aa, arkadaşlar bura kilitliydi. Enes abim geliyor. Göstereyim mi seni? Video çekiyorum, göstereyim mi? <laughs> Tamam ya, niye bir git diyorsun? Hayır desen yeterli. Tabletin ışığı varsa açacağım da ışığı yok. Aha. Burada annemlerin eski evi. Annemler burada yaşıyordu. Çamaşır makinesi almış. Yani getirmiş anneannemler. Bu ne alaka? Buralar da güzel yani ya. Ben seviyordum. Aga be. Neyse birazcık yukarıları göstereyim abimin de. Ayakkabı. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Halı var. Işığımızı aç. Hiçbir şey göremiyoruz. Şu anda şarj yüklendi. Bu kapı açılmıyor normalde bakın. <laughs> Bakın size isteyeceğim bakın. Böyle tam kapıyı açıyor. Ben bunu bak böyle yapıyorum. Aa, bu geldi. Açtım. Birazcık camdan göstereyim. Bu sefer de camdayım. Annemler ha şurada. Babam ne yapıyor öyle? Anneannem tek aga be. Anam kuzucuk. Kuzucuk. Kuzu gördüm bakın. Onun yanına gideceğim.
Sahile müzik tıkı tıkı. Yavaş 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 o kuzunun yanına gitmem lazım. Size göstereyim. Ağlayayım ayaklarıma. Şunları giyeyim, ben geliyorum. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. <laughs> Abim çağırdı. Göstermeyeyim, yere bak dedim, istemiyor. Ha ne var? Götüremem valla. Elimde tablet var. Zaten götürmeyecektim. Of, ne yapacak? Ha dur. Kuzu! Kapıyı da kapatmayı unutmuşum. Yakamı düzelteyim. Tamam. Kuzu görmüştüm arkadaşlar. Orada zıplıyordu. İnşallah duruyordur kuzucuk. Aa bakın. Mecikler. Kuzu değil lan bunlar. Oğlak oğlak.
Oğlak değil lan buna. Geçi geçi.
Daha video çekmeden önce siz bana oğlak diyordunuz.
Oğla bak ne kadar temiz ya. Aha geliyor.
Uy sevdim. <laughs> Tavuk var. Var bakın, sahipleri de var. En önemlisi. Gel kuzu. Kuzu gel. Kuzu. Dur dur, ot vereyim ben sana. Gel. Şşt. Gel bana bak az. Bana bak. Bana bak. Bak bak bak. Sevdim. <laughs> Bana sevmek önemlidir. İşte kuzuları da sevdik.
Efe.
Ha.
Tut beni de yiyelim tut.
Baba o değil de o ne demek ya? Babamlar ağacı kesiyor. Oraya gideceğim.
Benim kuzumla geldiler mi? Ay anam.
Teyze gösterme.
Onlar çalışıyorlar, çalışıyorlar. Ha.
Kuzu kuzu.
Ay maşallah vallahi.
<laughs> Ben gidiyorum. Dur ben siz gitmeyin, ben gidiyorum. <laughs> Tipsiz. Sevdim. Sevdim. Sevdim, sevdim, sevdim. Sevdim, geliyorum arkasından. Geliyorum vallahi de geliyorum. Billahi de geliyorum, geliyorum. Siyahlıya tuttum ben kafayı. Arkada beyazlı. Siyahlı. Arkada beyazlı. Siyahlı. Arkada beyazlı. Hop. <laughs> Geliyorum. Yeter ya. Kaçtı. Kapı kilitli. Seni mi diyeceğim? Ay. Me gelme. Geç. Geç.
Gel. Tam siyahlı kaçtı. Oha oha. Sen kuş musun, direğe çıkmaya çalışıyorsun?
Ulan da çekiyor onlarla. Götür lan o kadar bir şeye. Aşağı götür köyümüze.
Götüreyim.
Götür.
Aşağı gittiler zaten onlar. Hoppala.
Götür arkadan iyi Yusuf'u.
Gel bile bil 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 dedi bil. Oha.
Kıyılarına mı diken keme?
Kıyılarına dikiverin kabuğu.
İyi olur.
Bakın.
Buralarda patatesten gayrı bir şey yok.
Saldırmayın birbirinize. Burada benim arkadaşımın evi. Oha oha, o kadar yakınlaştırmayın. Sen öyle havalıyım ki.
Babam da gelmedi bu.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Gelmedi bizim orada. Dün baktıydık ya, öylece kaldı baktı.
İşte mevlüt Allah.
Minecraft.
Arım.
Yapım oyunu ve eğlence oyunu. Çok iyi.
Bu daha iyi işte geldi.
Ve öğretim oyunu. Aha.
Dur dur hadi. Hadi.
Bu yanda yapayım hemen.
Babam, dedem ağaçla boks yapıyor.
O yana çeksene.
Öyle mi? <laughs> Yavrum beni.
Video çekiyorum ben.
Daha var, daha var.
Aa bu dalla tutuyor ha bunu.
Öyle baktana.
Aşağı parçası kesmem lan orada.
Az kaç bakayım oğlum.
Kızım ha bunu ona keser.
Oğlum mu?
Hadi lan aşağı.
Hı, aşağı keser.
Hayır sen.
Kestim.
Aşağı
Aşağı keser.
Hadi Ensar. Ay hadi anne.
pança oraya.
He.
Fight.
Aşağı keser.
Şeyle denk gelmemişti ondan.
Evet.
Evet, ağızlar.
Nereye gidecek o?
Daha nereye lan? Bu geldik işte bir yere işte.
Aha bak bu da çıktı bakalım.
İşte geleceğim de buyurdu de.
<laughs> Nerede? Bugüne kadar işte.
Ondan oluyor ya.
Kaçağı orada bir daha var. Dur bakayım kaçağı.
Nerede anne?
Oğluna bak oğluna.
Onların pancakları var canım.
Anneannem başladı kazmaya.
Zamanında biraz kazı da yapsa daha iyiydi. Kesmekten daha iyiydi de.
Ya.
Dedim ben kokundan da çıkmaz dedim siz. Oynuyor çünkü kokundan oynuyor. Hani anne?
Ha burada bir daha var herhalde.
Aa.
Yok yok orada yok.
Ana o kadar güçlüyüm ki dalı şaka şaka.
Bence.
Orası da aşağıda.
Babam şuraya koymuş.
Salla bakalım ne sal şey diyor.
Buradan dalı çık.
Ne yana gidiyor de.
Abi toprak dökülüyor bir de ya şunu.
Bu yana çek, bir o yana çek, bu
Dur dur.
Haydi haydi.
yana da sonra koptu.
Aha o.
Aha.
Haşlama yaptıydık
Bak ha.
Baban dolamış deden onun başını.
tutmamış.
<laughs>
Topraklar doldurmuş içine deden.
Ha, şunu
Büyük yaptıydım geçen sene.
<laughs> Yavrum beni.
Ne tarafa itiyor siz yukarı mı?
hadi.
Oo. Döndü bana benziyor mu?
Tövbe estağfurullah.
Dur dur.
Ne?
Hepimiz biz oluyorum.
Döndü bana benziyor mu döndü?
Sokun yukarı siz de.
Hadi.
Döndü, bana da döndü değil mi?
Çekin.
E ben değil, anneannem.
Bu anneannen, o babaannene benziyor mu?
Abi olmuyor. Uğraşma bırak.
Evet.
Benzemiyor mu?
Ha, evet benziyor.
Ya ne yapıyor ben? Yaşıyor mu?
Babaannem Samsun'a gitti şimdi.
Niyeti?
Kuzenimin düğününe.
Kesin gayrı senden beri kesilmiyor mu?
Öyle mi? Düğünler mi?
Ay düğün diyorum ya. Kuzenimin kardeşinin doğum gününe gitti.
Doğru mu?
Hı.
Ay maşallah.
Uğraşma şunu kesin onu oradan bırak
Ablam da gitti.
Kesin ha oradan da
ya.
Babanla mı gidecek?
bırakalım hadi.
Ne?
Baban da gitmiyor mu? Sen gitmiyor mu?
Yok
Ha buradan da
Evet,
beni
şey değil.
babaanne.
Pança uğraşma bırak.
götürmediler.
Götürmeyelim.
Onu sökeme koyla kızım sökeme.
Yok ben gitmedim.
Sen gitmedin.
Ha.
Tamam ben bir şey yapmıyorum hani.
Ayşe iki oğlan mı var?
Arka...
Yo, benim üç oğlan bir kız var.
Ha, öyle mi?
Arkadaşlar ben hadi ben o yanına geçeceğim.
Benim büyük oğlan.
Yeter. Biraz da sohbet izlediniz. Affedersiniz, siz de bayağı şey yapamadım. Konuşamadım. Neyse bakalım. 19 dakika. Biz yarım saat... Ay. Ay. Gözüme <laughs> sinek giriyordu <laughs> gözüme. Aksi doğru ben şuraları gösterecektim. Ben köyden korkuyorum. Köpek var. Geceleri de korkuyor. Demin şuraya girdik. Yeah. Gidiyorum. Yavaş gideceğim. Alpınar Köprüsü. Köpek. Köpek mi lan o? Bakın. KP izledi. Gideceğim. Şu an koşmuyorum. Baksana ya, korkuyor. Aha bakın. Düşsem bu yeri. Tövbe tövbe tövbe. Affedersin. Buradan düşsem nanayı yerim. Kuzuymuş. Arkadaşlar bakın dolandık. Durun durun, bir şey yapmayacağım bakın orada. Arkadaşlar konuştum, korktum. Abi tamam. Tamam. Anne. Tamam tamam, bir şey yapmayacağım. Beni takip ediyorlar. YouTuber'ım lan ben. Anne. Arkamda. Ben de suç.
Abi. Abi. Ne diyeceksiniz? Keçiden korkulur mu? Demeyin. Boynuzları var, bir anda üstümüze koşuyor. Bir anda üstümüze koşuyor. Boynuzunu böyle koşuyor. Oh. Hatta benim küçüklüğümde de olmuştu, bizim keçimiz vardı. Ben boynuzunu tutuyorum diye boynuzunu tutuyorum.
Onu kurumuş.
Anne.
Ya kurumuş da o elmalar, tatlı elma vardı.
Anne.
Ne kadar tatlı oldu ya.
Ya çok tatlı oldu geç elması.
Baba. Baba. Şey hani ben şöyle dolanıp şuradan geliyordum. Keçiler bana koşmaya başladı bir anda.
Ay anam niye oğlum ben niye?
Ne yaptın, kaçtın?
Baban onlar gidiyordu işte baba. Baban onlar nerede gidiyordu?
Baba şey.
Ulan tut yenge dedi. Üç pancar dikiyorum, beş altı bir dikive de dedi.
Baba.
Sakınayım dedi bana bir o.
Baba.
Öyle ya.
O anlattı. İki üç dikiyen, iki üç dedi. Sakınmaya değmeye yenge be dedi.
Baba.
Hayır.
5-6 tane.
Onu koyuna ye dedi.
Baba.
Çok dikive, çok dedi bana.
Baba. 5-6 tane.
Ya o zaman da var koyun gütmeye yer yoktu.
Anne.
Yoğurdu kardeş ya.
Anne.
Şimdi baksana bomboş her taraf ya.
Hı?
Şimdi sen de kimse kalmadı.
Baba.
Bak açıldı şimdi.
Kimse kalmadı.
Baba 5-6 tane.
Vallahi kimse kalmadı ya.
Ya kimse kalmadı ya.
Her kapıda sürü vardı.
Ya.
Duracak yer yoktu.
Nerede koyun yer yoktu malda var gitmeye. Nerede her yer ekiliydi hep.
Ya yoğurdu, yoğurdu.
Baba bir şey diyeceğim.
Ya tarlada kaldı, tarlada.
Yazın oldu mu koca derelerde yukarı çıkamazdık ya. Ziyan vardı.
Ya, ya.
Her yer boş, her yer.
Ya şimdi boş.
Baba 5-6 tane keçi vardı.
Hadi haydi kız.
Hepsi de bana bakıp koşmaya başladı.
Kazmacı gitti.
Gitti, yeter.
Öyle mi? Patik yok mu bu?
Bilmiyorum ben hiç çıkmıyorlar dışarı.
Evdeler mi?
Nerede?
Şimdi demin siz bana saldırdınız. Benim arkamdan hep şu bile. Ekip grup bana saldırdılar. Şu arkada köpek var. Aha. Arkadaşlar birazdan videoyu sonlandıracağım. Bir yarım saatlik video olsun. Kan ter akıyor üstümden. Oğlum. Hoş. Bir daha gitmem. Dolanmam bir daha. Sen halimi görmüyorsun. Halime baksanıza. Dondurur mu dondurur? Arkadaşlar. <laughs> Arkadaş.